Bak bu kuş da şey, geçen sene uçurduğum kuş yavru yaptı. Yani eke yani tam bir gerçek bir eke. Videosunu çekiyorum işte öyle. Daha yani yeni nefes alıyor. İner. Birkaç güne başlar 2 saatlere çıkmaya. Ondan sonra bakacağız. Bak.
Taze sözde ha.
Geçen sene uçuyordu bu kuşu, takip edenler biliyor. Yavru büyüttürdüm, yine getirdim. Hatta geçen Eylül ayında falan kupaya atacaktım bunu. Kümeste yakalarken kuyrukları elimde kalınca iptal ettik. Sonra götürdüm damızlığa, yine yavru aldım. Şimdi getirdim, 2-3 günden beri uçuruyorum. Böyle kanatları daha şey olmadı. Antrenman almadı daha yani. Geliyor mu? Böyle geliyor.
70-80 metre yapan kuş var.
Ya uzun giden kuşlar bak geliyor. Uzun giden kuşlar boş iniyor be. Çoğu. Hepsi değil de.
Doğru.
Var, bizde de uzun giden var da. Altı dolu olacak. Yani 15 ve 25 metre.
Çaldılar kuşu kümesten.
Bilmiyorum, görsem şimdi ben yani.
Küllü. Kümesten gitti kuş ya. Böyle bir şey yok ya.
He.
Kuyruk parçası, kanat parçası var biraz.
Allah Allah, yakalamış birisi götürmüş. Kilidin milidin yok mu böyle?
Yok, köpek var kapıda gene bir şey.
Köpek olmaz abi. Sen böyle, sen usta adam.
Aldığım kişi çalmış olabilir.
Sen usta adamsın,
Fırsat kalmıyor ki abi.
yaparsın güzel bir kümes ya.
Yapsak da anahtarını kaybediyoruz. Bir şey oluyor, bir şey çıkıyor. İstediğimiz kuşu yakalayamıyoruz. İyi geziyor.
Ya bu 4 saat bir gün ben inanmazsın, tamam mı? Şimdi dersin ki at gitsin böyle kuşu. Ben 8 saat bekledim bunu. Ama o zaman daha yavruydu. Sonra ne yaptı hayvan? Sabrettim. Dedim ulan bu kuş çok uçuyor herhalde. Sonra o kadar yorulmuş ki ertesi gün uçurdum. 1,5 saat uçtu, tamam mı? Sonra derken böyle kuş kendini 3 saate, 3,5 saate bağladı. Bazen 4 saat uçuyordu. Delilik yapıyor.
Şu an kaç saat uçuyor?
Şimdi uçsa uçsa bir saatini zor doldurur bugün. Çünkü daha 3. günü. Hani hayvan daha kanatları salmanın içinde kaldı şey aylarca. Yavru baktı. Hani o hemen böyle bir anda uçamaz ki o kadar. Ha 3-5 gün sonra antrenmanını alırsa, bak rüzgardan gelemiyor. Antrenmanını alırsa ha 2 saat, 2,5 saat uçar ama eskisi gibi 3-4 saat uçacağını tahmin etmiyorum. Ya bize zaten önemli olan 2 saat, 2,5 saat uçsun.
Bir saat uçsun, yarım saat uçsun, gelip güzel oynasın abi.
Yok. Ya tamam, sefer yapıyor kuş. Yani zırt pırt giren bir kuş değil. Bazı kuş var dediğin gibi ama onlarda da saat sıkıntısı oluyor. Geliyor kendini yoruyor yoruyor. 40 biz şimdi yarışmalara da uçuruyoruz. Bir saat uçmayan kuş diskalifiye oluyor.
He.
Gezecek kuş. Hani seferinden güzel sefer yapacak, gücünü toplayacak.
Ama şimdi daha böyle rüzgarla boğuşuyor. Daha yoruldu, inmenin peşinde. Güzel fişek tutuyor. 3-5 gün sonra gel mesela, seyrettireyim bunu sana. Ses, mes hepsi var kuşta. Ha çok uzun mu değil. Bazen basıyor gidiyor 40 metre.
Benimkiler bir saat uçuyor. Yüksek uçuyorlar ama abi ya.
Ha. Abi onlar oyunlu kuşlar yan yana geldi mi mecburen yükselecekler. Sen onları artık kıvama gelirse böyle teke alacaksın.
Yükseliyorlar ama.
Öyle bakacaksın. Teke aldığın kuş o kadar yükselmez. Bir an yükselir. Sonra gelir çöker. Sonra bir an yine yükselir. Oyununu yapar gider. Olay bu.
Eski kuşları hep kaybettik. Şimdi kuşlar da heves vermiyor.
Abi geliştireceksin. Eskiye meskiye bakmayacaksın. İyi oynayan kuşları geliştireceksin. Birbirleriyle eşleyeceksin. Uçum kümesini ayrı yapacaksın. Böyle bak bunlar uçum filosu mesela. Şimdi havada kuş var diye uçurmuyor. Bunların çoğu mesela bak yeni getirdiğim yavrular var. Taklayı dönmüşler var. Havayı başa girmişler var. Gel kenardan gel. Yavaş koşmadan koşma. Bunlara şimdi biz yarışmaya hazırlıyoruz.
Erkek yok mu hiç ya?
Erkek boşta, erkeğim inan ki yok. Hep şimdi damızlıkta, hepsi yumurtada.
Erkekleri hep atmacaya verdik. İki tane dişi boşta var. Zaten toplam altı tane kuş var. Erkekleri de verdik gitti ama. Çok atmaca var kullarda ya. Uçuruyoruz. Kerkenez de alıyor ya. Yere düşürüyor orada yiyor amına.
Kerkenez şimdi bitmesi lazım. Şu mevsim. Hani azalması lazım.
Bir ya 1,5 ay sonra aldı iki üç tane. Kerkenez aldı amına.
Bak şimdi şöyle yüksek binaların olduğu yerlerde şahin atmaca yani güvercini alan daha fişek tutmuyor. Bu 5-6 takla gider. Şimdi inecek o, ondan öyle yapıyor. Bunda çok iyi ses var. Ama daha böyle tam idmanını alsın. Böyle rüzgarsız bir havada gel, izlettirir kendine. Ya iyi kuşlardan ne bileyim bu sene yavru alamadım pek ya. Aldım yine de. Ama istediğim kuşları eşliyorum. Ya yavrusu yumurtadan çıkamıyor. Ya yumurta boş çıkıyor. Bak bunun bile zar zor bir yavrusu var. Annesinin bir yavrusu var. Kendisinin bir yavrusu var. Annesinden bir yavru var. Başka erkekte. Tepeli bir erkekle. Şimdi annesini yine eşe attım. Eşte annesi. Yavru almaya çalışıyoruz işte. Ya biz şimdi kupacı olduğumuz için bize öyle 3 tane 5 tane kuş yetmiyor sezonda. Ya sahiyat veriyorsun. 15-20 tane dolduruyorum ben buraya. Ya bunun içinden beğendiğin oluyor, beğenmediğin oluyor. İşte çok iyi oynayan oluyor arada, normal oynayan oluyor. Bakıyorsun hiç oyununu geciktiren var. 6 ay sonra takla atan var ya. Bak şurada bak çikolata var bir tane.
Ha doğrudur. Hı.
2 yaşında. Geçen sene uçur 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 6 ay sonra başladı oyuna. Sonra eke tüyünü dizdi.
Tam 9 ay 1 sene. 1 sene sonra kupaya attım kuşu. Hazır oldu artık kuş. Kupada da atmaca vurmuş, göğsü şişmiş. Anlayamadık. 22 tane yaptı. Geldi 7 taklayla da indi. Üçüncü oldu kupada. Ama bir fişek daha yapsa ikinci oluyordu. 2-3 fişek daha yapsa birinci olacaktı. Yapardı zaten kuş. 22 tane değil 30 tane yapan bir kuştu. Güzel fişek tutuyor. Güzel kanat çalıştırıyor. Şu ağacın dibine giriyordu. Nasibimizde o varmış. Biz de onu şimdi bak getirdim. Kanatları tutuldu. Hastalık mı geçirdi? Kedi geliyor ya bazen. Ne yapıyorsun? Ya beni de salmada kaldı ya.
<laughs> Ertuğrul abi. <laughs> Kuşçuları da hiç bırakamıyorsun be Ertuğrul.
He?
<laughs> Kuşçuları hiç bırakamıyorsun.
Hoş geldin kanka.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Kuşçuluk var ya.
Vallahi öyle ya.
<laughs> Kanımıza işlenmiş bir.
Ne yapıyorsun emmoğlu?
Beğeni yapın bak. Video çekiyorum.
Ben her zaman sana yaparız emmoğlu.
Abi ne yapıyor?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Nurettin abi ne yapıyor?
Arda ne yapıyor ya?
Gel otur böyle.
Gel mi? Yok yok, gideceğim kardeşime.
Onlar şeye gidiyor demek ki.
Bir işim var orada da.
Ha. Ya
Ne yapıyorsunuz?
Aynen, izliyoruz kuşu.
Vallahi.
ben de iftara davetliyim Gölcük'e. Bizim iş arkadaşları çağırıyor da gideyim mi gitmeyeyim mi?
Git ya, davet.
Emmoğlu hatırlıyor musun bu kuşu?
Davet edilmişsin. Hangisi bu emmoğlu?
Video mu çekiyorsun abi?
İyi bak, kanatlarına bak anlarsın.
Tepeli olan dumanlı mı?
<laughs> Tepeli.
Vallahi nasıl hemen çözdüm ama.
He işke.
Ya iyi, görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
<laughs> Kendine iyi bak abi.
Hadi.
Emmoğlu 2-3 gündür nefes veriyorum ben de buna.
Tamam maşallah iyi.
Başladı yavaş yavaş işte.
İnşallah.
Bugün yarın tam artık oturtturur. Bugün biraz daha yorulacak. İdman, kilosu var Emmoğlu. Kaç aydan beri kümeste karışık yiyor, vitamin alıyor, her şey. Kilo var acayip. Yine ben bu kadar beklemiyordum. Yine kendini kaldırıyor kuş. Bak mücadele ediyor buraya girmek için. Bak bununla da bak bu kuşu da başkası olsa atardı.
Ötekiler hep oyunsuz ha.
Bak geldi. Taban taklanı yiyeyim senin be. İşte busun sen ya. Biraz daha gideceksin. Tamam abi alacaksın kupayı ya. Gideceksin şöyle bir 30 tane yap. Gidiyor bunun iki katı gidiyor Tarık'cığım. Bazen de yoruluyor ya mesela. Çok sefer yapıyor bu. Geçen sene 120 tane atladı. Bak inanmıyorsun. Canlı yayında da uçurdum inanmayanlar için. O zaman 50-60 tanesini gördü millet. 120 tane dalış yapıyor buraya. He bazılarını kesiliyor ya hayvan şimdi. Ama nasıl mücadeleci? 8 metrede bırakıyor. Ama ben yani 10 metre ve üstünü saydım. 60 tane sefer yapardı biliyor musun kupayı çağırsaydım. Sonra ertesi gün çağırdım, yorulmuş ya kuş. Bu sefer 35 tane atladı. Kaç tanesini yazdırmıştı o zaman? 17-18 tanesini hakem yazdı. O zaman da derece aldı kuş. Geberikti düşün yani. 1 saat uçtu, 2 saat uçan, 3 saat uçan kuş. Ya kuşu takip edeceksin abi kuşun. Mesela bir gün çok yordu ya kendini. Ertesi gün bırak dinlensin, daha niye uçuruyorsun yani? O da can taşıyor, makine değil ya.
Hmm.
Ya Hayvan 120 tane atlamış buraya ya. Bu kuş ya. Ya o zaman yavru, yani yavru diyordum ben ona. Hani 8 aylıktı ama böyle heyecanlıydı. Şimdi o heyecanı yok. Ne yapıyor şimdi? Daha profesyonel. Kendini dinlendiriyor. Fazla girmiyor buraya bak. Kendini dinlendiriyor. Kanatlarını açıyor. Ondan sonra gücünü topluyor. Bir daha geliyor. Kuş bu. Eke kuş bu demek yani. Ya ben isterim senin böyle bir sistem yap kendine. Profesyonel uçur. Kupalara da uçur. Gölcük'te kupamız var. Çok güzel İzmit'te. Bir kupa töreni yapıyor. Siyasiler mi ya? Hepsi geliyor, destek veriyor bize. Belediye başkanı kupamızı yaptırdı geçen sene. Yem aldı. Hediye. Kupa törenine gelenlere. Bu sene davet edeceğim. Gel yani Gölcük'e. Otur orada yemeğini ye, otur. Güzel yapacağız. Misafirimiz ol yani. O ortamı bir gör yani. Ya ben istiyorum mahallede herkes profesyonel beslesin ama yok. Ha bu şimdi bunlar mesela. Bizim arkadaşlarımız. Onlara da söylüyorum. Sizin yaptığınız kuşçuluk değil kardeşim. Ya keyif al bundan. Bir yarışmaya gir, ne bileyim. Yani kuşun iyisini bulmak için mücadele et. Ali öyle demiş, ver parayı al. Veli böyle demiş, ver parayı al. Öyle kuşçuluk olmaz abi. Bak biz de alıyoruz getiriyoruz. Hediye de aldık. Çok büyük para da verdik ama ne yapıyoruz? Uçuruyoruz burada. Ak, kara belli oluyor. Ne oluyor bu sefer? Oyna, yani istediğin gibi çıkmıyor bazıları. Ne yapıyorsun? İyi olanları birbirleriyle eşliyorsun. Onun altından da garantisi yok mesela. İki tane iyi kuşun altından illa iyi kuş çıkacak diye bir şey de yok yani. Bu zamanla, sabırla oluyor bu işler. Tabii ki kötü kuşun altından iyi kuş bekleyemez.
Hmm.
Ne olur yani? Kötü kuş sana iyi kuş vermez kardeşim. Çünkü bu hayvanın genetiğinde, geçmiş genetiğinde binlerce kuş vardır, eşlemişlerdir buraya gelene kadar. Ha, genetiği güzelse, hep iyi kuşlarla eşlendiyse sağlam kuştur o.
Hmm.
Taklasız inmez, bilmem ne yapmaz. Yani pislik yapmaz kuş en azından. Bilirsin ne beslediğini. Rüzgar olmasa tat verecek de baksana hayvanın rüzgarı iyi kullanıyor aslında ama. Yani Tarık'cığım böyle bu işler ve bak gitti geziyor. Şimdi yarışmaya göre şu hedefin merkezi var ya, orta merkezi. Bak sen inşaatçısın. Bu işleri de iyi bilirsin, metre işini.
Sağ, sol, çap 5 metrenin içine bu kuşun girip, tamam mı? Mesela az önce yaptığı fişek şuralarda kaldı, sınırda. Hakem ya yazar ya yazmaz. Kuşun böyle hedef merkezine en az 5 metre çapına girip oradan fişek alması lazım. Kafayı da 3 metrenin altına sokması lazım. Yani şu ağaç 3 metre ya.
Hı.
Ben ölçüyorum onu. 3 metre. Hedefe göre 3 metreden kısa kalıyor. Yani şu ağacın ucundan bile alsa geçerli sayılıyor yaptığı fişek. En az 2-3 takla vuracak. Ondan sonra 10 metreyi de geçecek. Yani şu ağacı bir kere daha geçmesi lazım ki bir 15 metre yazdırsın hayvan.
Hı.
Çikolatada işte kanatları tutuldu dedim ya. Getirdim uçurmaya. İşte dekort veriyor bana. Aleykümselam. La oğlum güneşe doğru gitme de çekeyim ya. Eke takkalımız arkadaşlar. Bugün biraz böyle açtı pergelleri. Bu kadar uçmuyordu. Bugün yarım saati geçti şu anda. Öyle arada bir gelip gidiyor. Rüzgar da var biraz. Herhalde 2-3 gün sonra tam izlenme kıvamına gelir diye düşünüyorum. Çünkü bol uçumlu, bol seferli bir kuş. Zamanında böyle bir 3 saat, 4 saat, 5 saat, hatta bir gün 8 saat uçmuştu. Sonra hep 3 saat, 4 saat uçtu. Çok yorulursa böyle 1,5-2 saat arası uçuyor. Ama böyle kendini dingin hissettiği zaman bir 3 saate, 3,5 saatlere ya rahat böyle uçan bir kuş. Yani yükseldi yine arkadaşlar. Görüldüğü gibi bayağı bir rüzgar var. Arada böyle şiddetli esiyor. Gel kızım gel gel. Bak yanaşamıyor oraya. Girmesi lazım işte. Çalışacaksın öyle kuşları. Ha.
Biliyor musun? Damızlığa atacaktım da atamadım.
Ha şöyle.
Lan ne attı biliyor musun altından?
Oraya
Kuşlar nasıl bir kırık?
şey olması kuşun adapte
Anladım bize dedi yani aynı kanlar dedi.
Hayret bugün uç.
İnecek ya. Çok kuş kaybettim bu ara. Atmacaya verdim. Dumanlılar vardı onlar gitti.
Eskisi gibi hedefin ortasına iniyor. Bir takla daha vuramadı ya.
Yoruldu.